Onur Ahmet'e pas geçmiyor. Şimdi Ahmet'e doğru. Ahmet geçti kaleci. Kale boş ve gol. Çevre ve Şehircilik. Ters bir vuruş. Top ağlara gidiyor, gol Ertuğrul. Karşılıklı top kayıpları. Ferhat'ta kaldı, vurdu, kaleci kurtardı. Bir taş daha. Ahmet iyi kurtardı. Nefis bir gol Ahmet. 2-1 oldu. Çevre ve Şehircilik öne geçti ama bir var. Ahmet iyi kurtardı. Nefis bir gol Ahmet. 2-1 oldu. Çevre ve araya. Efekan orada müdahale yapmıştı. Korner kullanılacak şimdi orta arkaya doğru. İki oyuncu çarpıştı aman. Ferhat, Serdar. Furkan girdi araya. Top kaleye doğru gidiyor ve direkten döndü, enteresan. Bir şut daha direkt. Ahmet tek başına kaldı. Hızlı atak şansı, sağ kanada pas. Onur orada. Şansı sağ kanada pas. Onur orada. Onur. Ferhat yanaştı Onur. Nefis sıyrıldı. Yerden çevirdi Ahmet. Kaleye gönderemiyor. Kaleci çıktı kalesinden, Ahmet kaleye gönderdi, gol. Orta geldi. Savunmadan sekti, bir şut daha. Bir şut daha direkten. İkinci pozisyon yine direkt. Bir vuruş daha, kaleci bu kez. Geçmedi. Ahmet'e de gelmedi. Onur girdi araya, taç. Kaleci bir an tereddüt etti. Onur aldı.